Ya sıkıldım evde. Kanka. He, ne oldu? Ya ben biraz yürüyüşe gideceğim. Başım da ağrıdı, azıcık yatayım ilk ama. <sighs> Ya da kalkayım. Hadi gel gidelim. Acıktım ben biraz. Tamam. Neden? Oo, çok güzel. Zürafa. Bugün yemekte zürafa. Bak zaten oyunda nadir hayvanız, bizi yormayın he. Zürafalar. Size diyorum. Alo, kime diyorum kime? Boyun atmayın. Dur. Heh, tamam. Canım çok azaldı. Hadi. Tamam. Canım üç kaldı. Canım çok az. Kıyafetimi mi değiştirsem acaba? Oo, telefondan bana hediye kutusu gelmiş. F B F. Hediye kutusu da gelmiş. Ya şu telefonu bırakmadım mı? Bırakmayacağım. Neyse. Telefonun şarjı bitti zaten, bunu sokakta buldum. Ee, sokakta bulduğun şeylere inanma. Ya goriller vuruyor. Ya bunlar goril değil, goril değil. Bunlar domuzla keçi karışımı bir şey. Evet, haklısın. Hop. Oo bak, yüz düşman yendim ben. Ben de yendim ben de. Hadi birazdan elmas alacağız. Bir sürü. Allah. Allah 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 Allah. Ay bana bir şeyler oluyor.
Allah. Neyse sağ ol. Evime gittim zaten, ne oldu? Dışarıya çıktım. Ay başım dönüyor bu aralar. Uyumaya gideyim neyse. Yatayım şurada. Yok böyle uyuyayım. Allah. Ya ben biraz yürüyüşe çıkacağım da sen evde kalsana kanka. Tamam tamam. Allah. Normal bir kıyafet de giyeyim şu e, otel kıyafetlerinden de. Bıktım ya. Efsanevi kıyafet ama. Bak efsanevi kıyafet. Ay, bu da çok güzelmiş de. Bana göre değil. O bu da çok güzel. Ay, bunu mu alsam acaba? Yok ya. Ya da bunu giyeyim ya. Kıyafet giymek istemiyorum. Yürüyeyim biraz. Koşmayacağım. Hatta bir saniye. Ben... Allah. Şu bir gelsin de. Sen gel kanka ya da. Yok tamam tamam. Şimdi acaba ne yapsak? Dolaşacaktım da bir şey yapmak istiyorum. Pembe çizgi başladı. <laughs> Beyaz çizgi gitti ya. Aşağıdan telefondan her şeyde gözüküyor. Çok güzel telefonmuş bu da. Dur, telefonda bir şey yazıyor. Ekrana bir şey çıktı. Hayır, telefona reklam girdi. Telefona reklam girdi. Bu nasıl bir şey? Telefona reklam girdi. Bakalım on beş para mı al? Yakında acaba kendime hayvan mı alsam? Ya da yok. Sığınak alalım. Sığınak. Yok ya, sığınak istemiyorum ben. Ben buradan kendime pet alacağım şimdi.
Arayayım şu adamları. Arayayım şuradan. Tıt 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 tıt. Alo. He tamam, kaç güne gelir? Oo tamam ya. on beş güne gelirmiş. on beş gün sonra hayvan olacak. Çok yavaş gidiyorum. Ya, ya çok hızlılar, çok hızlılar. Orada arkada bu bizon dolaşıyor. Evet ya. Ya sen de bir evet ya deme. Kafayı yiyeceğim. Evet ya. Ciğerim çıktı. Uy, acıdı. Suratım kaşındı ama koşturmaktan yapamıyorum. Isıracak yoksa beni bu. Nam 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 nam. Neyse ya. Allah bu. Help me, help me, help me. Orada bir şeyler var. Bir sürü bir. Ya kanka ne diyorsun ya? Kanka bir şeyler deme. Yine kendi kendine mi konuşuyorsun? Yok gene şu eşekli, keçi, boynuzlu, yaban domuzlu hayvan orada, ona baktım. E tamam. Allah. Biraz su içeceğim. Biraz su içeceğim, akşam oldu ya zaten. E tamam, ben de su içeceğim o zaman. Ama hava da soğuk ya. Hemen eve gideyim. Ay dondum. Dondum. Sen daha şanslısın. Senin saçın var. Ay hava da buz gibi ya. Dondum. Dışarıda uyumayacağım ben. İçeriye geçeceğim.
Ee, sabah oldu, tamam. Evden çıkabiliriz. Le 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 le. Bugün kahvaltıda ne yiyeceğiz? Hmm, bakalım bakalım. Bu biraz küçüğe benziyor ya. Gitme onun, oradan. Gelecek. Ya! Saldırı, hücum. Biz zürafayız. Açıyor. Acıyor, acıyor, Pınar'la acıyor. Ya neyse. Sonunda eve hemen kaçabildik. Ama geri dönme. Ama şunu yapmadan edemem. Yemek yok, yemek. Çalı yiyorum, alkışla beni kanka. Çocuk delirdi, ben en iyisi eve gideyim. Gel buraya, sen de yiyeceksin. Hmm. Ana. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar video için de teknikleri bazen ee,